Gel.
Has Odabaşım.
Sultanım, buyurun.
Safiye Sultan'ın durumunu merak ettim. Kuleye kapatılmayı nasıl karşıladı?
Epey sessiz. Derin bir buhran içerisinde kendisi. Safiye Sultan'ın son bir arzusu oldu. Ben de onu yerine getiriyordum.
Nedir?
Hünkârımızın izniyle kızları Fatma Sultan, Mihrimah Sultan ve Hümaşah Sultan'a mektup yazıyorum.
Yoksa saraya mı davet edildiler?
Sadece Hümaşah Sultan. Zira hünkârımız kendisine pek bir hürmet gösteriyor. Sultanım geldiğiniz iyi oldu. Hünkârımız Safiye Sultan'ın gizli hazinesinin bir kısmını size ihsan ettiler. Gönlünüzce harcamanız için.
Destur! Baş haznedar Cennet Hatun. Kösem aldı başını yürüyor. Öyle hırsları, öyle hayalleri var ki. Ateş gibi. Gözlerine bakman kafi. Eğer önünü kesmezsek derviş, bu ateş büyür. Hepimizi yakar. Safiye Sultan gibi bela olur başımıza. Zaten onu yetiştirmesi.
Farkındayım sultan. Lakin hünkârımızın kıymetlisi olduğunu da unutmayın. Sessiz sedasız can yakmadan söndürün ateşi.
Öyle yapacağım zaten. Mehmet Giray'dan haber var mı?
Bugün alenen tehdit etti beni. Kendime geçtim. Hünkârımıza zarar vermesinden korkuyorum. Bu yüzden icabına bakacağım.
Çoktan işini bitirmeliydin derviş. Sırrını bilen bir o kaldı. Bir de Reyhan denen alçak.
Bu gece son. İkisi de yarın sabah görmeyecek.
Kardeşim Şahin söylediklerimi anlamış mıdır? Ne yapmaya çalıştığımın farkında mı?
Şüpheniz olmasın Hanzadem. Sabırla sizden haber bekliyorum.
Ummanı geçtik sayılır. Zor olan padişahın güvenini tekrar kazanmaktı. Ki bunu da yaptım. Lakin dereyi geçmek biraz vakit alacak.
Bilhassa derviş ortalarda dolanırken.
Siz hiç merak etmeyin. İlk fırsatta canını alacağım onun.
Derviş bir padişah gibi korunuyor Reyhan. Eğer beceremezsek hayallerimiz suya düşer. O yüzden doğru vakti bekleyeceğiz. Benim haremden desteğe ihtiyacım var Reyhan. Büyük bir desteğe.
Kösem Sultan'dan daha büyüğünü bulamazsınız Hanzadem. İlk geldiği zaman vahşi bir kurt gibiydi. Şimdi ise asil bir sultan olmuş.
Ne oluyor yahu? Doğrucu yürüsene.
Yürümüyorum. Kes sesini, otur yerine.
Edebinle konuş.
Konuşmazsam ne olacak?
Hanzadem gitsek iyi olacak.
Konuşmazsam ne olacak? Hanzade!
Derviş Paşa'nın selamı var.
Paşa Hazretleri.
Söyle Halil.
Emrettiğiniz gibi Mehmet Giray sizin için artık bir tehdit değil.
Şüphe çekmediniz değil mi?
Emin olabilirsiniz. Meyhanede çıkan kavgada kim vurduya gitti diyebilecek herkes.